Arkadaşlar biraz yaklaşabilirsin. Şimdi Ümraniye'de otosanayi sitesinde e, aracı bakım yaptırmaya getirdik. Kardeşimiz burada, Yunus kardeşimiz. Şimdi daha önceden de iki tane bakım yaptırdığım yer var. Yani uzak diye ben buraya gelmedim, gelmeyeyim dedim. Adam bana şu bahaneyi sürüyor. Diyor ki arkadaşlar şu an bu dolar kuru çok arttı. İşte yağlara çok zam geldi. Yok yağcı yağ vermiyor. Yok o bunu vermiyor. Yok parçalar komple şu an artık satışı durdurulmuş. E kardeşim, e bakım ücretini sekiz yüz elli lira diyor. Şimdi bu arkadaş da bana diyor ki bakım ücretini abi üç yüz elli T L. beş yüz T L gibi bir soygunculuk var. Aslında bu ekonomik krizde, bu doların ondan sonra çıkmış olduğu, zirve yapmış olduğu şu günlerde on beş Temmuz gibi ondan sonra vatan hainlerinin bize ondan sonra operasyon yapmaya başladığı ama başarılı olamadığı şu günlerde ne yazık ki bizi dolarla vurmaya çalışıyorlar. Esnaf arkadaşlarımın hepsine sesleniyorum. Tüccar arkadaşlarımın hepsine sesleniyorum. Kim ki bundan çıkar belleyip de fırsatçılık yaparsa benim gözümde vatan hainidir. Tayyip Bey bugün bütün toplantılarda aynı şeyi söylüyor. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Yalnız bunlar gibi kambaslara, bunlar gibi vatan hainlerine, bunlar gibi soygunculara, bunlar gibi fırsatçılık yapanlara lütfen fırsat vermeyin. Hakkınızı arayın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ustam sana da teşekkür ediyorum. Sen de görüşlerini alalım. Söyle bakalım neymiş? Yok ülke yanmış, yok ülke bitmiş, yok ülke şöyleymiş, yok dolar yedi lira olmuş. Dolar yirmi lira olsun ne olur kardeşim ya. Dolar seksen lira olsun ne olur. Bu saatten sonra yüzde on sekiz Erdem İnşaat'tan kim daire alırsa indirim yapıyorum arkadaşlar. yüzde on sekiz kim ararsa gelsin. Bu kadar arkadaşlar. Ya milli olacağız ya. Nedir yani? Bizim ecdadımız Çanakkale'de bir sürü mücadele etmiş. Kurtuluş Savaşı'nda bir sürü mücadele etmiş. Biz neyin hesabını yapıyoruz? Bu kadar mı korkak, bu kadar mı ötlek bir insanız? Yastık altında kimse dolar bırakmasın arkadaşlar. Benim şahsen dolarım yok. Olsun, bir dakika bırakmam. Bu dolardan dolayı evinde yüz bin doları, elli bin doları, kırk bin doları veya beş yüz bin doları olup da vay efendim bugün on bin lira kazandım, vay efendim bugün yirmi bin lira kazandım, vay efendim bugün yüz bin lira kazandım. Her diyen şunu unutmasın. Eğer ki yüz bin dolar, iki yüz bin dolar borcu olan kardeşlerimizin de borçları eğer ki beş yüz liraysa bir milyon oluyor. Biraz e, milli davranalım, biraz e, milliyetçi olalım. Bundan fırsatçılık yapmaya gerek yok. Bu işin siyaseti miyaseti yok arkadaşlar. Evet Yunus Bey, sizin de ustam, sizin de görüşlerinizi alalım. Nedir yani bu şeyci?
Vallahi abi fiyatlarımız aynı. Fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok. Sana dediğimiz gibi yani.
Peki böyle çakallara ne yapmak lazım?
Çakallara gitmeyeceksin abi.
Gitmeyeceksin.
Biz buradayız.
Evet, evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.